Ayrıca da Yağız'dan hiçbir şey öğrenmiyorum.
Peki.
Kimseye de bir daha tarif vermem yani.
Devam edelim. Buyurun.
Son olsun.
Yorumlar önce.
Yemek hariç diğerleri sıkıntılıydı. İlk baştaki karides pişmemiş, katır değil. Bir de yanındaki sos yapmış. İnsan bir der ki bu acılıdır.
Tabela mı asalım?
Söylemen lazım da burada. Belki acıyı sevmiyorum ben. Tatlı zaten.
Evet, Buna katılıyorum.
Ama senin misyonun bir şeyin tadımını yapmaksa ve o tadımı yapmaya geldiğin şey acı sevmiyor olmanın bir önemi yok. Sen oraya tadım yap.
Belki alerjim var.
Bir de şef adayısın ya hani.
Şöyle bir şey var Yağız'cığım. Sizin menü üstü kapalıydı ya.
Şef adayısın ya, her şeyi tatman gerekiyor.
O yüzden biz bilmiyorduk. Sizin menü üstü açık olsaydı deseydiniz ki karides değil de karides tempura acılı soslu, biz onu biliyor olacaktık değil mi? Menünüz üstü kapalıydı.
Oradan oraya bağlarsan,
Evet.
Ama Güzel güzeldi güzeldi.
güzel bağlarsın. Bağlama güzeldi.
Evet.
Yok, güzel bağladın. Ama burası nasıl paslayacak onu bilmiyorum.
Hemen.
Bence zor artık.
Buyurun Yağız.
Buradan sonra toparlanamaz.
Yani, madem acı olup olmadığını merak ediyorsan ya da önüne gelen şeyin tadını merak ediyorsan, sürpriz yaşamak istemiyorsan yapılma aşamasında gidip sorabilirdin bunun içinde ne var diye.
Restoranda da öyle mi diyeceksin Yağız'cığım?
Burası restoran değil ki.
Bir gelip şurada tezgahımıza baksaydınız Muhammed Bey.
Olsun.
Ulan insanlık yaptım, rahatsız etmeyeyim dedim, gelmeyeyim dedim yanınıza. Dedim lafa bak. Ne geleceğim yanınıza?
O zaman öğrenirdin acı olup olmadığını.
Rahatsız etmeyeyim dedim. Düşündükleri şeye bak.
Teşekkürler.
Muhammed bizim tezgaha hiçbir zaman uğramıyor zaten. Geçen hafta da horon oynamıştın. Hiç görmüyoruz seni yanımızda.
Gelip ne yaptın?
Bekliyoruz. Bir dahaki haftaya gel. Sohbet edelim, konuşalım, sana da anlatalım yaptığımız şeyi.
Yok ya, sağ olun.
Böyle sürprizler yaşama.
Merak etmiyorum.
Peki.
Acele yapma. Ya okey yaptın, söyle ki bu aceledir da biz de bilelim yani.
İşte Acı vardı.
Söyledim.
De yok ya acı.
Acısı geliyordu.
Şeyde yazmıyor acılı sos yazmıyor şeyde yaptığımız menüde.
İsmi o ya.
Ya İngilizce kullanıyorsunuz ya, keşke hani bir Türkçe söyleseydiniz de orada hani
Gitmiş Rizeli adama İngilizce öğretiyor ya.
Hani.
Ama yanında hepinizin saygı duyduğu bir şef var. Soramadın mı?
Mesela.
Diye sormazlar mı?
Anlaşmazlığa düştük.
Evet Tolga.
Tempura sosun haricinde tatsızdı. Yani sen bir tatlandırma yapmadın galiba.
Neyi?
Tuz falan yoktu Evet, karides.
Tempuraya mı? Yaptım.
Yaptı da.
Yaptım. Kaç kere yaptım.
Koymuştu.
Unu ayrı yaptım.
Tatsızdı.
Tempuraya,
Yani acının haricinde tatsızdı. Ben karidesli acı severim ama tatsızdı. Balık güzeldi ama bizde sos yok denecek kadar azdı.
Hadi ya.
Gerçekten sos yoktu. Yani Arzu Hanım tabağına biraz bol koymuş Olabilirsin.
galiba.
Bizde yok denecek kadar azdı. Helvayı kendinizin kavurmanızı tercih ederdim. Keşke tartla uğraşmasaydınız da helva yapsaydınız. Olabilir, rağbettir. İyi gidiyordunuz. Ayağınız tökezledi, yağmur yağdı falan. Olabilir yani, yapacak bir şey yok.
O bir bahane değil yağmur yağması.
Yani böyle giderse toparlanamazlar.
Siz de memnuniyetle karşılarsınız.
İnşallah.
İnşallah onu başa koy. Başa koy onu. <laughs> İnşallah.
Dokunulmaza dokunuruz diyorsunuz.
Yani şimdi
Başına.
Aa, nasıl bir dua bu?
biz şimdi gülüyoruz. Bu durumlar bizi hoşumuza gidiyor.
Gider tabii.
Çünkü yani çatır diyorlar. Ben beklerdim ki bugün biraz daha üstlerine koysunlar. Koymadılar. Kendileri bilirler.
Puanı görelim mi?
Şöyle.
Geliyor.
2, 1 ver.
3.
Hazır helva bulunur. Şef
Ya,
Hazır helva bulunur, Şef Market.
Şef market hazır helva bulunur.
Şef marketimizde hazır helva bulunur.
Ne?
Hazır helva.
Fiyatlar düştü.
Hazır helvadan yaptılar ya.
Ya bu zaten Yağız'ın fikriydi. Kızlar yapmak istemedi. Ben size söyleyeyim. Kızlara yüklenmeyin. Hepsi Yağız'ın suçu.
Evet, bugün mavi takım yarıştı. Karides yedirdiler. Ben yiyemedim tabii, sevmedim. Biraz çıtır olur, kıtır olur, bir şey olur. Bir şey yok aynı işte. Nasıl denizden çıkarırsın, tabağa koyarsın ya aynı. Hiç fark etmez. Bir soslar bir şey yapar. Bir de yani acı koymuşlar. Ben acı seveyim. Ben acı yiyebileyim mi? İnsan sos yazar ki acıdır diye altına not düşer menüde. O da yok. Geç öbürüne. Balık kötü değildi, iyiydi. Ben sevdim balığı. Geç şeye, tatlıya gitmiş marketten <laughs> hazır helva almışlar. İçine ufak bir süt dökmüşler, karıştırmışlar, servis yapmışlar. Yakıştı mı? Oldu mu bu? Bir şef akademiyiz ya. Bir şey bilmiyorsan sor. Bu nasıl olur, nasıl olur, nasıl gider? O kadar şefler var. Ben hiç yakıştıramadım. Hazır helva nedir ya?
Hepsi yazsın.
Evet, yeşil takım. Sizin yorumlarınızı ve puanınızı alalım. Çağlar.
Konuşun.
Elinize sağlık arkadaşlar. Tempura ile başlayalım. Sos iyiydi. Gayet standartlarda bir sostu bence. Tempura'da bazı teknik hatalarım vardı Ruşa. Kaplaman tutmadı. İyi kızarmadı. Yağ çekti. Yağı çok geç koydun çünkü ocağa. Ondan sonra tatlandırma yaptın ama tabii ki hamurun da tadına çok bakamayacağın için biraz tuzun azizliğine uğradın.
Ona bile baktım biliyor musun?
Ya doğrudur da tuzun azizliğine uğradığını düşünüyorum yani. Onda senin çok suçun olduğunu düşünmüyorum. Tempuranın şekli öyle olmaz. Dynamo Shrimp gibi yapmışsın böyle. Hilal şeklinde olmuş. Nasıl yapman gerektiğini biliyorsun aslında.
Biliyorum, Evet.
Yanlış yapmışsın, şekli de yanlıştı.
Bugün böyle
Sosun iyiydi. Yağız balık güzeldi, çok güzel pişmişti. Restoranda verilir. Ama sos çok sönüktü. Yani bir hacmi yoktu sosun. Ayrıca çok azdı tabakta. Yani üzerine bir portakal da sıksan aynı aromayı alabilirdik. Yok güleceğim bir şey yok. Gayet ciddi yorum yapıyorum.
Tamam, ben de kabul ediyorum ya.
Şey olsun diye söylemiyorum. Sönük ve az miktarda geldi yani. Gövdeli bir sos getirmedin yani karşıma, onu söyleyeyim. Çok sıvı, daha sıvıydı yani. Kıvam yoktu. Ama balık güzel pişmişti. Elif, bugün ilk kez yemek yapıyor olsaydın derdim ki mimar, normal. Ama sen kendi çıtanı öyle bir çaktın ki yukarıya, dedik ki Elif yapıyor bu işi. Karşımıza cidden olmayacak bir şeyle çıktın yani. Hiç olmayacak bir şeyle çıktın. Ben olsam böyle bir şey servis etmezdim kesinlikle. Hazır bir şey alıp üzerine bir iki bir şey katıp fırına verip getirip de bunu çıkarttım demezdim. Böyle düşündüğünüzü düşünmüyorum ama buraya çok ciddiye aldığınızı düşünmüyorum.
Hafta sonu daha çok ciddiye alıyorsunuz. Bunu şefin karşısında yapabilir miydin hafta sonu elemede?
He, satar mıydın bu tabağı?
Yedirir miydin yani bunu şefe?
He?
Yedirmez.
Bununla ilgili açıklamayı en son yapacağım.
Hayır, bize niye
Hayır hayır, açıklama değil. Soruyorum sadece. Bunu
Hayır, yapmazdım.
Güzel bir soruydu bence.
Ali Şef'i hazır helvayla gider miydin?
Yapmazdım.
Ya da şunu söyleyeyim. Ali Şef orada sana neler söylerdi bunun karşısında?
Biliyorum, farkındayım. Onunla ilgili ama...
Biz bir şey demiyoruz.
Yaz böyle bir sosu çıkartır mıydın Arda Şef'in karşısına?
Yani beceriksiz mecbur bunu çıkartacak. Ne?
Yani burada istasyonunuzda bir Ruşa bence daha olayı ciddiye alarak çalıştı. Onda dediğim gibi şekli ve tempuranın kıvamıyla ilgili hatası vardı. Olur, elinize sağlık.
Güzel. Moralimizi bozmayın olur. Bir dahakine daha iyisini yapalım.
Kadir.
Teşekkürler.
Katılıyorum, her şeyi söyledi zaten ya.
Mavi takım bugün patladı. Büyük patladı hem de. Bu kadar böyle menüyü yazarken böyle uyanıklık yaptılar. Menüyü uydurdular. Helva, karides, levrek. Böyle düzden yazdılar. Patladılar. O menüyü madem öyle yazıyorsun, bizi kandıracaksın, bari kandır. Çok büyük patladılar bugün. Aldıkları puan bile çok onlara.
Bir şey söylemeyeceğim ben.
Peki Murat?
Zaten Yağız'ın suçu ya.
Balık güzel pişmişti.
Yağız'ı sevmiyor musun?
Biz seviyoruz ya.
Yok yok, Yağız'ı çok seviyorum.
Öyle deyince öyle anlıyoruz zaten. Murat.
Balık güzel pişmişti Öykü Hanım. Tempura değildi. Sosu güzeldi. Helva zaten çiğdi. Bu kadar, teşekkürler.
Makine gibi yardım.
Peki puanı görelim.
Bir. Kesin bir verdiler.
3.
Maviye mavi
Bu saydıklarınızdan mı? Tatlı 0,5 nedir ya?
Doğru.
0,5, 0,5, 1.
Ha, öyle oradan.
0,5, 0,5, 1.
Buraya 0 sosa mı 1?
Peki Kadir,
Sos bir.
Evet.
Kadir. Yağız takımda olmasaydı puan ne olurdu?
3.
Bugün
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.